Evet 6. sınıflar, bugün Kur'an-ı Kerim dersimizdeyiz ve bugün sizlere birinci dönem ikinci yazılıda çıkabilecek olan konulardan biri olan meddi lazım, meddi arız, meddilin, sükûn-u arız ve sükûn-u lazım konularını teker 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 anlatacağım. Evet, başlayalım. Meddi lazımdan başlıyoruz. Harfi medden yani elif, vav ve y harflerinden sonra sebebi medden sükûnu lazım gelirse ve ikisi aynı kelimede bulunursa buna meddi lazım diyoruz arkadaşlar. Harfi medden sonra yani elif, vav ve y'den sonra sebebi medden sükûnu lazım gelirse ve ikisi aynı kelimede bulunursa meddi lazım oluyor bu. Bunun kısa bir formülü var. Meddi lazımı bulmak için ya cezim arayacağım ya da şedde arayacağım. Meddi lazımı 4 elif miktarı uzatmak vaciptir. Sünnet veya nafile değil veya farz değil, yani karıştırmayın. Vacip. Tekrar ediyorum. Harfi medden yani elif, vav ve y harflerinden sonra sebebi medden sükûnu lazım gelirse ve ikisi aynı kelimede bulunursa meddi lazım olur. Bunlar çok önemli konular. Bunlara not almanızı tavsiye ederim. Çünkü zor, zor konularda. Son kez tekrar ediyorum. Harfi medden yani elif, vav ve y harflerinden sonra sebebi medden sükûnu lazım yani şedde ve cezim gelirse ve ikisi de aynı kelimede bulunursa meddi lazım olur. Bunun formülü meddi lazım eşittir ya kelimenin içerisinde cezim ya da şedde arayacağım. Bir de o harfleri arayacağım zaten. Harflerim neydi? Elif, vav, y. Elif, vav, y harflerini arayacağım. Bir de kelimede şedde ya da cezim arayacağım. Meddi lazımı 4 elif miktarı uzatmak vacip olur. Şeddenin içinde cezim gizli olduğu için şedde de sükûnu lazım olarak kabul edilmektedir. Devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Meddi lazım. Kelimeyi müsakkale ve kelimeye muhaffefe diye ikiye ayrılır. Bunlar çok okullarda öğretilmez. Yani önemli bir kısım da değil bu. Yani önemli kısım olmasa da ben yine de bir bu konuya değinmek istiyorum. Sınavınızda çıkar veya çıkmaz. Ben yine de bu konuya değineceğim. Kelimeyi musakkale, harfi med yani elif, vav ve y'den sonra şedde gelmelidir. Yani mesela iki örneğimiz vermiş. Bir tanesine bakalım. Sallene, sallene.
Doğru okuduysam tabii, tam olarak şu an göremiyorum. Neyimiz var burada? Harfi med olan, med harflerimizden olan elif, vav ve y'den hangisi var? Elif var. Elif'ten sonraki harfte ne var? Şedde var. Ne gelmesi gerekiyordu? Ya şedde ya da cezim gelmesi gerekiyordu. Eğer şedde gelirse bu kelime-i musakkale oluyor. Kelime-i muhaffefe de var. Harfi med yani elif, vav ve y'den sonra cezim gelmelidir. Örneğimiz el-ne. Neyimiz var? Med harflerimizden olan elif, vav, y'den elif var. Bir de sonraki harfinde cezim var. Son kez tekrarlıyoruz. Neydi? Meddi lazım olabilmesi için med harflerinden olan elif, vav ve y gelecek. Elif, vav ve y harfinden sonraki harfte de ya şedde olacak ya da cezim olacak. Eğer şedde olursa bu kelime-i musakkale oluyor. Eğer cezim olursa bu kelimeyi muhaffefe oluyor. Bu kadar. Devam edelim. Bu arada şu kısmı yanlış okudum. Dallene olacak. Şimdi fark ettim. Neyse, diğer sayfaya devam edelim. Evet, dediğimiz gibi en başta, pardon demediğimiz gibi en başta meddi lazım dörde ayrılıyordu. O ilk ikisini söyledik. Şimdi diğer ikisini söylüyorum. Harfi musakkal ve harfi muhaffef. Diğeri harfi muhaffefeydi. Sonunda E vardı. Karıştırmayalım bunlar. Çok karıştıran şeyler çünkü. Evet, devam edelim. Harfi musakkal bazı surelerin başında hurufu mukattaları okurken okuyuşta kelime-i musakkaleye benzeyen harflerdir. Örneğimize bakabiliriz. İsterseniz bakabilirsiniz veya not alabilirsiniz. Fark etmez. Ben okumayacağım. Harfi muhaffef. Bazı surelerin başındaki hurufu mukattaları okurken okuyuşta kelimeyi muhaffefeye benzeyen harflerdir. Örneğimiz bu şekilde, bakabilirsiniz veya not alabilirsiniz. Not alabilirsiniz. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu alıştırmalar var. Eğer alıştırmaları incelemek isterseniz inceleyebilirsiniz videoyu duraklatıp. Ben videoyu burada bitiriyorum. Meddi lazım işledik. Şimdi videoyu duraklatacağım. Ardından meddi arızı işleyeceğiz. Devam edelim. Evet. Bugünkü dersimizde meddi arız oluyor. Devam edelim. Harfi medden yani med harflerinin olan elif, vav ve y'den sonra sebebi medden sükûnu arız gelirse ve ikisi aynı kelimede bulunursa meddi arız olur. Meddi arızı 1 veya 5 elif miktarı uzatmak caizdir.
Evet. Devam edelim. Söylemeyi unuttum. Bunun formülü de yani medde arızında elif, vav ve y artı sükûnu arız. Bu kadar. Zaten sonu medde arızın sonu arız, sükûnu arız gelecek. Bu kadar. Kolay konular olduğu için hızlı geçiyorum. Burada da böyle alıştırmalar var. İsterseniz çıktı alıp isterseniz defterinize yazıp yapabilirsiniz. Ben bunlarla şu an vakit kaybetmek istemiyorum. Medde arız da bu kadardı. Kolay olduğu için çok uzatmadım. Sükûn arız artı elif vav y'den sonra geldiği için çok uzatmadım. Şimdi zaten sükûnu arızla bu sayede sükûnu arızla sükûnu lazımı da işlemiş olduk. O yüzden bence işlememe gerek kalmadı. Sükûnu arız, medde arız. Zaten sükûnu arız olan yerlerde biraz kendim anlatayım göstermeden. Sükûnu arız olduğu yerlerde medde arız da olur. Sükûnu lazım olan yerlerde medde lazım da olur. Umarım anlaşılmıştır. Medde arıza, medde lazım. Sükûnu lazım, sükûnu arız. Bu kadardı. Bu seferki videomuz bayağı kısa oldu. Ama cidden kısa bir konuydu. Başka bir dersin videosunda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir.